Şimdi arkadaşlar burada polinom sorusu var. P'den N'e kadar e, polinomların toplamını vermiş. Birinci dereceden bir polinom. P ve beş kuralını vermiş. yirmi dört x artı yetmiş iki eşitlemiş. Yani bu şu demek. Px'ten başlayıp Px artı bir, Px artı iki, Px artı üç, Px artı dört ve Px artı beşin toplamını vermiş. yirmi dört x artı yetmiş iki. E, Px birinci dereceden bir polinom olduğu için ax artı b formatındadır. Bunu aldık. Yerine yazalım. Px ax artı b. Px artı bir yazacak olursak burada x gördüğümüz yere x artı bir yazarsak burası a ile de çarparsak ax artı a artı b. Px artı iki yazacak olursak ax artı iki a artı b. X artı üç yazacak olursak ax artı üç a artı b. X artı dörtten bu gelir. X artı beşten de bu gelir. Bunların toplamını yirmi dört x artı yetmiş ikiye eşitleyeceğiz. Burada toplamda altı tane A x'imiz var. Ee, A'ların toplamına bakacak olursak birden beşe kadar olan sayıların toplamı beş çarpı altı bölü ikiden on beş A gelir. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de B'miz var. Bunların toplamı yirmi dört x artı yetmiş iki. Polinomların eşitliği gereği x'in katsayısı x'in katsayısına eşit. altı a yirmi dört ise a buradan dört gelir. Bu kısımda tabii ki sabit eşit olacak. A yerine dört yazarsak altmış artı altı b eşittir yetmiş iki ise altı b on iki, b de iki geldi. Dolayısıyla bizim Px polinomumuz a yerine dört, b yerine iki yazarsak dört x artı iki polinomu olarak oluştu. Peki bize neyi soruyor? P bir polinomunun x eşittir üç için değeri. Yani P bir demek Px ile Px artı birin toplamı demek. X yerine de üç yazarsak P üç ile P dördün toplamını istiyor bize. X gördüğümüz yere üç yazarsak on iki artı ikiden on dört. X yerine dört yazarsak on altı artı on ikiden on altı artı ikiden on sekiz, toplamda da otuz iki yapar. Cevabımız Denizli.